Adem ve Havva'nın Tanrı sözüne karşı gelmesi sonucu ortaya çıkan ölüm, kutsal kitaba göre günahın sonucudur. Ölüm bir tür ayrılık ifade eder. Ölüm farklı yolla kendini belli eder. Ruhsal ölüm, bedensel ölüm ve ikinci ölüm. İnsanın ruhsal yönden Tanrı'dan ayrı olmasına ruhsal ölüm adı verilir. İnsanı suçlu ve ruhsal açıdan kirli kılan günah, insanın Tanrı'ya yabancılaşmasının ve Tanrı'dan ayrı düşmesinin nedenidir. Bedensel ölüm, insanın maddesel ve ruhsal yönlerinin birbirinden ayrılmasıdır. İkinci ölüm ise nihai yargılanma sonucunda Tanrı'dan sonsuza dek ayrı kalmak demektir. İncil'e göre ruhsal ölüme ve ikinci ölüme tek çare, Mesih'in insanın günahlarını üstlenerek ölüp dirilmesiyle insana sunduğu kurtuluştur. Mesih'in ölüm üzerindeki zaferi eksiksizdir ve bu zaferi kendisine iman eden herkese sunmaktadır.